Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün video çekmediğim bir günümü sizlere göstereceğim. İlk öncelikle uyanıyorum. Sonrasında kıyafetlerimi değiştiriyorum çünkü işe gideceğim. Sonrasında da sinek ilacımı sıkıyorum. Ve en sevdiğim kokulu parfümümü alıyorum. Sonrasında çantamı hazırlıyorum. Hangi çantayı seçsem diye düşünüp duruyorum. Sonunda patili çantamı alıyorum. Almayı düşündüğüm için patili çantamı alıyorum. Bir de suyumu alıyorum. Şimdi ise kedimin maması ve suyu dolduğu için direktmen gidiyorum. Ve alt kata iniyorum. Aşağı kata geldiğimde alıp bakım malzememi aldım ve buraya koydum. Şimdi ise elimi yüzümü yıkıyorum. Şimdi kuruluyorum. Telefonumu alıyorum. Çantama koyuyorum. Ve mutfağa gidiyorum. Mutfağa gelince hemen kendime bir kahvaltı hazırlıyorum. Yani kahvaltı biliyorum. Patates püresi yiyorum kahvaltımda. Bir de su içiyorum. Yedikten sonra yemeğimi bulaşık makinesine koyup ya da bulaşık makinesine koymayıp çeşmeye koyuyorum ve işe hazır olduğum için gidiyorum. Sonrasında işime geliyorum. İsmimi de soy ismimi söylüyorum. Çalışan olduğuma bakıyorlar ve içeri giriyorum. İçeride ben genelde çocuk hastaları muayene ettiğim için ilk Lisa Hanım bizi karşılıyor. Merhaba, merhaba. Ben oturuyorum çocuk hasta gelene kadar. Ve iki tane çocuklu bir hasta ve bir tane çocuklu, iki çocuklu bir hasta geliyor. Merhaba, merhaba diye selamlaşıyoruz. İki çocuğunu da muayene edecekmiş. İlk erkek çocuğunu alıyoruz. Sonrasında çürük dişlerine dolgu yapmamızı söylüyor.
Hiç korkmamasını söylüyorum. O da tamam diyor. Ve bu hastamızı bitirdikten sonra diğer hastamızı alıyoruz. Bu sefer onun dişleri çekilecekmiş. Dişlerine ışık tutuyoruz ilk. Dişlerini çekmek için iki tane eşyamızı alıyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra çocuğumuzun dişi geliyor. Ve bir kap alıp kız çocuğuna veriyoruz. Teşekkür edip gidiyorlar onlar da. Sonrasında annesiyle başka bir hasta geliyor. O da dişlerini çektirecekmiş. Onun da dişlerini çekmek için aynı şeyleri alıyoruz. Ve onun da dişi geliyor. Çıkıyor. Ona da kapta dişini veriyoruz. Vedalaşıp gidiyor. Ve hastalar gidince şükür ya Rabbim diyerek evime gidiyorum. Eve geliyorum ve direktmen çantamı asansöre koyuyorum. Ve bakım yapıyorum kendime. Ki böyle rahatlıyorum. Bakımım bitince ise suyu kapatıp üzerimi giyinip bakım malzemelerimi koyuyorum ve bandımı geri yapıştırıyorum burnumun daha çok kanamaması için. Çantamdan telefonumu alıyorum ve direktmen mutfağa geçiyorum. Yemek tariflerini açıp koyup yemek tariflerine bakıyorum ve hangi yemeği yesem diye seçiyorum. Sonrasında bulaşığımı yıkayıp o tabağıma koyuyorum ki çok fazla israf yapmamak için. İçine su koyuyorum.
Bir de içine çikolata koyuyorum. Çikolata oluyor. Ve çikolatalı süt yapıyorum. Telefonumu alıp bir film açıp yiyorum. Sonrasında zaten akşam oluyor hemen. Telefonumu kapatıp bulaşığımı koyup odama çıkıp odama çıktığımda kedimi ilk seviyorum. Odama gelip eşyalarımı geri koyup kıyafetimi değiştirip geri uyuyorum.